Merhaba arkadaşlar, ben Berke arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kankamla online V C atacağız arkadaşlar. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Uf, arkadaşlar kendisi Boğa Kral arkadaşlar. Boğa Kral yüz yetmiş üç arkadaşlar. Ona da kanalına abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi olmadı, bir daha gireceğiz arkadaşlar. Bir daha girelim. Evet arkadaşlar, o bana istek attı. Ben kabul ettim arkadaşlar. Tam tam takıma girerken arkadaşlar. Bol şans diyelim kankamıza. Evet arkadaşlar. Bakalım dün kimse hızımızı geçememişti. Bugün geçebilecek mi bakalım kimse. Ah. Birinci golünü attı. Helal kankam. iki sıfır oldu. Arkadaşlar neler oluyor? iki bir yaptık. Hadi. Hadi arkadaşlar. Biz neler çevirdik? iki iki. iki iki yaptık durumu. Gol. üç iki oldu durum. Sakin arkadaşlar. Sakin oynayalım. Biraz sakin. dört üç arkadaşlar, tamam. Bol şans. Helal kankam. Çok iyisin. Arkadaşlar bu iki parmak oynuyor galiba kankam. Ve beşinci golümüzü atıyoruz. Neler yaptık bugün? Neler yapıyoruz? Dünkü gibi pro oluyoruz. Pro açtık yine. Ova. Özel güç kullandım anca ya. Ah. Ah. altı dört, tamam, sıkıntı yok. Ah. Arkadaşlar şu an bir dakika. Ama olmadı. İşte olmadı. İşte neler yapıyoruz burada. Hadi gir. Lan girmedi ya. Gir ya. Ya girsene bir. Arkadaş olmuyor. altı altı. Arkadaşlar bence maç onda diyebilir miyim şu an ya? Bence ondan maç. Hiç sıkıntı yapmadan ben o maçı. Hadi bakalım arkadaşlar. Ama kazanamazsak bile çok iyi. Önemli maç değil arkadaşlar. Dostluk maçı yapıyoruz. Evet, yedi yedi yaptık. Bol şans diyelim kankama. Arkadaşlar çok iyi oynuyor bu arada, söyleyeyim onu. sekizinci golümüzü atamadık ama kesin o bana atacak. Kalede duruyor abi. Kalede durmak yok ya. Hadi arkadaşlar bir gol mü? Hadi bismillah. <laughs> Yendi arkadaşlar. Tebrik ederim onu da. Çok iyi bir maçtı. Şimdi hemen videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Güzel maç oldu. Tebrik ederim. <clears throat> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yarınki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoyu yüklüyorum arkadaşlar.